Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selam ve sevgiler değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Bugünkü tarifim sadece iki bezeyle hamur mayalamadan pratik tava böreği tarifi. Gerek sahurda gerek diğer günlerde kahvaltıda yapabileceğimiz kolay ve nefis bir börek tarifi. Malzemelerim hazır. Sizi de hiç bekletmeden tarifime geçmek istiyorum. Yoğurma kabımızın içine 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirke, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuzu da ilave edelim. Çırpıcıyla birazcık karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra 1 su bardağı oda sıcaklığında olmak üzere suyumuzu ilave edelim. Suyumuzu da ilave ettikten sonra kontrollü bir şekilde unumuzu da eklemeye başlayalım. Toplamda 3 su bardağı unumuz var. Tabi hepsini birden eklemiyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Unumuz her zaman söylüyorum markasına göre ölçüleri değişebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ekledim ve şu an hamurumun kıvamı tam oldu. Hamurumuz yumuşak olacak ama ele yapışan bir hamur olmayacak. Hamurumuzu hiç bekletmiyoruz çünkü mayalı bir hamur değil. Hemen tahtamın üzerine birazcık un serpiştirdim. Hamurumuzu bu şekilde iki bezeye bölüyoruz. Bezelerimizi yuvarlıyoruz. Yuvarladıktan sonra üzerine bir poşetle kapatıp en az 5 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. 5 dakikanın sonunda dinlenen ve ilk bezemizi açmaya başlayalım. Oklava kullanmakta zorlanıyorum diyorsanız ilk etapta merdane ile de büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk defa oklava kullanan arkadaşlar bile asla zorlanmayacaktır. Gördüğünüz gibi bezelerim saniyeler ve dakikalar içinde hemen büyüdü ve çok kolay açılıyor. Asla yırtılma, parçalanma gibi bir durum olmuyor. Diğer tariflerimde olduğu gibi bu tarifimde de kullandığım malzemelerin ölçüleriyle birlikte videomun açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olurum. Dönüş sağlarım. Bu arada ilk bezemizi açtık. İstediğimiz incelikte oldu şu an. Gördüğünüz gibi ipek gibi oldu. Asla biraz önce de dediğim gibi yırtılma olmuyor arkadaşlar. Çok rahat açılıyor. Hemen üzerine yağ sürüyoruz. Yağ olarak ben 100 gram tereyağı kullandım arkadaşlar. Tereyağını da her tarafına iyice eşit sürdükten sonra uç kısımlarından hafif çekiştirerekten tekrar ortaya doğru, yani içe doğru katlıyoruz. Katladığımız yüzeyine de tekrar yine yağ sürüyoruz fırça yardımıyla.
Tekrar bezemizin diğer tarafını da yine katladığımız yüzeyin üstüne katlıyoruz. Katladıktan sonra uç kısımlarını iyice eşitliyoruz. Tekrardan bu katlanan yüzeyine de yağ sürüyoruz. Yağını iyice sürdükten sonra bezemizin uç kısımdan içe doğru rulo halinde çok sıkı olmamak üzere sarıyoruz. Rulo haline getirdikten sonra uç kısımlarından tekrar yine içe doğru bastıraraktan beze haline getiriyoruz. Ve böylece ilk bezemiz hazır olmuş oldu arkadaşlar. Hemen kenara alıyoruz. Üzerini poşetle yine kapatıyoruz ki çünkü yüzeyi kurumaması için. Toplamda 2 adet bezemiz var. Hemen ikinci bezemizi de açmaya başladık. Onu da hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Bezemiz büyüdükten sonra uç kısımlarında oklavayla kalın kalmaması adına iyice düzeltiyoruz. Ki uçları kalın kalırsa içi hamurumsu olur. Onun için düzeltmemiz çok önemli. Diğer bezemizde olduğu gibi bu bezemize de aynı işlemi uyguluyoruz. İyice her tarafını yağladıktan sonra yine sıkı olmamak üzere rulo halinde sarıyoruz. Tekrar uç kısımlarından sıkıştırıp içe doğru beze haline getiriyoruz. Yağlanan ve kenarda duran ilk bezemizi hiç bekletmeden hemen açmaya başlıyoruz. İçindeki tereyağı da biraz donduğu için daha rahat açılıyor arkadaşlar. Ama pişerken de tel tel kabartıyor böreğimizi. Üzeri pul pul oluyor, içi tel tel oluyor. Gerçekten çok lezzetli bir börek oluyor ve çok da pratik oluyor. Kesinlikle sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ilk açtığımız bezemizi tabanını yağlamış olduğumuz tavaya alıyoruz. Kenarlarında hafif elimizle şöyle düzelterekten uç kısımlarını iyice eşitliyoruz. Gördüğünüz gibi ilk bezemizi tavamıza yerleştirmiş olduk. Hemen şimdi ikinci bezemizi açmaya başlıyoruz. Onu da hemen hızlı bir şekilde büyüttük. Açıp büyüttüğümüz bezemizi kenara alıyoruz. Şimdi böreğimizin iç harcını ekliyoruz. İç harcı olarak ben bir su bardağı yağlı sünen çökelek kullandım. İçine de 8-9 dal maydanoz doğradım. Siz istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ama eğer çıtır bir börek yemek istiyorum diyorsanız peynir kullanmanızı tavsiye ediyorum.
İkinci bezemizi de harcımızın üzerine oklava yardımıyla yerleştirdik. Şimdi ocağımızı kısık orta ayarda açtık. Tavamızı üzerine aldık. Bu şekilde gördüğünüz gibi tavamızı gezdirerekten pişireceğiz. Eğer sabit bırakırsak böreğimizin sadece orta kısmı pişer, kenarları çiğ kalır. Ocağımızı çok yüksek ısıda açmamıza gerek yok. Tavamız ısındıktan sonra orta ayarda gayet çok rahat pişiyor. Kesinlikle pişmez diye endişe etmeyin arkadaşlar. Tabi ara ara kontrol ediyoruz. Alt yüzeyi piştikten sonra üst yüzeyine bu şekilde yağ sürüp böreğimizi bir kapak yardımıyla ters düz yapıyoruz. Tekrardan yine kapak yardımıyla tavamıza yerleştiriyoruz. Pişen yüzeyine de yine birazcık yağ sürüyoruz. Böreğimizi çevirdikten sonra tavamızdaki yağı eğer yetersiz görüyorsanız 2 veya 3 yemek kaşığı yağ ilave edebilirsiniz. Bu arada böreğimiz de pişti. Ocağımızın altını birazdan kapatacağım. Servise hazırdır. İlk sıcağı çıkınca hemen servisini yapıyoruz. Bu arada tavamız sıcak olduğu için ben servis tabağına aldım. Çünkü tavada durdukça böreğimiz kuruma yapabilir. Hemen sizinle paylaşmak istiyorum. Biraz önce de dediğim gibi üzeri pul pul, içi tel tel oluyor arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı, denemenizi tavsiye ediyorum. Sizin de beğeneceğinize eminim ve sizin daha iyisini yapacağınıza da eminim. Böylece bir videomun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız, bana bu şekilde destek verirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.